Hepinize merhaba arkadaşlar. Duruyor. Duruyor. Arkadaşlar. Brawl Stars'ta yine karakter Stu gelmiş oldu. Yanlış duymadınız. Stu geldi. Bakın. Şuna bakın. Şuna bakın. Adama Amber çıkıyor. Yuh. Bruh. Bruh. Gördünüz. Oyuna Stu geldi.
Vodafone her alanda ben varım diyen kadınların yanında.
Adamda nasıl Stu var ya? Ya vallahi Stu'yu baksayacak kesin bu. Ya pro küçük savaş kutusu, noob savaş kutusu versus.
Bunu açtım, sonra bu şarkı geldi.
Bakalım. Kesin canlı yayın tekrarına koymuşlardır bunu.
Ama şunu kapatayım.
Kesin. Burada var.
Çok komikti değil mi? Bunu videoda izlersin anne.
İzlerim ya. Allah'ım ya. Sen bakayım bir şeyler.
Bir de benim 5 tane like'ım var ve neyim var söyleyeyim mi?
Закачал я, значит, снова Brawl Stars, но уже не на телефон, а на свой пейджер.
0 tane dislike'ım var. Evet, en kötüsü dislike, en güzeli
Да, мне подарили пейджер, я решил с пейджера пройти в Brawl Stars.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
like.
А именно мне сказали то, что ты
В этом видео мы с вами задонатим на аккаунт, выбьем новых бойцов, а также разблокируем квесты, а потом пройдем все вот эти квесты на нулевом аккаунте, а также задонатим 170 гемов на Бравл Пасс, чтобы разблокировать другие квесты и начать их проходить целыми пачками.
Bir de yorum atmışlar. Yok. Yok, yorum ya atmıyorlar.
Ну а теперь просто посмотрите, как мы быстро прокачиваем наш Бравл Пасс.
<laughs>
Прокачаем его практически на максимум, а если вы хотите, чтобы мы его прокачали на максимум, то мы с вами это обязательно сделаем. Посмотрите, начисляют сколько много нам с вами уровней, и вот столько теперь у нас с вами много наград на пути Бравл Пасс.
O adam ne yapıyordu söyleyeyim mi? Nice diye. En başı şöyle.
Всем привет, друзья! Вы на канале Самирумба и добро пожаловать в Бравл Старс.
Moray, Moray.
И это у нас с вами нулевой аккаунт, и мы с вами сейчас разблокируем все наши квесты, конечно же, и приобретем Бравл Пасс, а также устроим розыгрыш среди подписчиков. Но первым делом, конечно, я заберу весь путь славы, чтобы разблокировать квесты. Отлично, квест у нас сейчас с вами разблокируется, но перед тем, как мы это сделаем, сначала задонатим на аккаунт. Первым делом я забираю бесплатный ящик, в нем ничего не выпадает, и теперь нужно поддонатить немножечко нам акций и немножечко гемов.
Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz ben bu içerikten YouTube'a başlamıştım. Ondan sonra bu içeriğin yeni versiyonu çekmiştim. Ta 8 ay önce. Ve şimdi ise bu içeriğin birinci yıl dönümüne özel. Çünkü bu içeriği atalı neredeyse bir sene 2 ay falan oldu. Brawl Stars'tan banlanmanın top 10 yoluna bakacağız. Ve sizin için videoda canlı Canlı ban yiyeceğim arkadaşlar. Bugün bunu da yapacağız. Beraber ban yiyeceğiz. Oyun engelleneceğiz. Bunun için sizlerden 31 bin like artık kolay geliyor. 52 bin like bekliyorum.
Bir tanesi
Sen bu videoyu 52 bin like atarsın, ben de mutlu olurum. Yarın da güzel bir video gelecek.
bu Ice Tea karakter çıkartana kadar bu Ice Tea'yi içeceğim diyor.
Ondan sonraki gün de güzel video gelecek. Bundan sonra böyle süper süper video arkadaşlar. Herkesten like atarsın. Bu arada bir şey daha diyeyim.
<laughs> Açtığım ama.
Kanalımız 1 milyon 130 bin aboneden sonra baktığında. Sen bu videoyu beğenirsen, abone olursan kanal şu an 1 milyon 135 bin olur. Yarın da 1 milyon 140 bin olur. Yani 2 günde bir 10 bin abone olma şansımız var. Çünkü kanalı izleyenlerin yarısı bu kanala abone değil. Fakat sen şu an abone olursan hızlı bir şekilde. Şimdi abone ol. Evet. Yarısımız abone değil arkadaşlar. Bence abone olabilirsin şu an. Ve bu şekilde 1 milyon 140 bin alırız. Ve süper bir şekilde hızlıca gelişir. Ve arkadaşlar videonun başında dediğim gibi birazdan canlı canlı ban yiyeceğiz. Fakat canlı canlı ban yemeden önce sizlere ben nasıl Brawl Stars'ta normal şartlarda sınırsız ban yiyebileceğinizi ve de başka şeyler
Hani Brawl Stars'ta şey gelmişti, hatırlıyor musun?
şöyle bir kulübe girdiniz. Bedava hesaplı bir tane kulübe girdiniz.
Neydi onun adı be? Hehe.
Böyle bir tane kulübe girmek kötü bir şey. Girdiniz buraya arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bunlara kesinlikle girmeyin. Buradan birisiyle arkadaş oldunuz ve bunu oyuna eklediniz. Bununla beraber burada sohbetten konuştunuz. O adam size hesabını verdi. Veya sizin hesabınızı verdiniz. Ve Supercell buna kayıtsız kalmıyor. Siz hesap paylaşımı oyuna gittiniz.
Pearling geldi.
Karşınızdaki
Merhaba arkadaşlar. Harika bir birlikteyiz. Panda'yla birlikte Roblox'ta bugün Fashion Famous oynuyoruz. Ve bugün Pro Panda'yla birlikte kıyafet yarışmasına katılacağım. Bu zamanda dostum kapışmaya hazırım. Başlayalım. Evet, şu anda dağınık kıyafet seçeceğiz. Dostum nasıl bir şey? Böyle yırtık pırtık kıyafetler giymemiz lazım. Arkadaşlar oyunu beğenirseniz bir bölüm daha çekmeye çalışırım. Baya güzel bir oyun ve biz şimdiye kadar da hiç oynamadık. Baya böyle yırtık pırtık bir tarz yapacağız. Şu gözlüğü takabilirim bakalım. Olmadı. Dostum çok çılgın bir şey yapıyorum. Ben de yaptım. Acayip bir şey oldu. Birazdan bizi oylamaya çıkacaklar arkadaşlar. Heropa bir bakalım birinci olabilecek mi? Başımıza neler gelecek hep birlikte görelim. Umarım videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Buradan çok çılgın bir şapka varsa alabilirim. Şapkalar falan her şey var arkadaşlar. Şapka yok. Buradan saç alacağım. Şu saçı da takalım. Çok güzel oldu. Bence böyle bayağı çılgın oldu. Yırtık pırtık çılgın bir şey oldu. Bu nasıl bir şeyse anlamadım. Başlıyoruz. Dostum beni görmen lazım. Bakın Miami'deyiz. İlk konsept biraz değişik oldu yalnız. Allah'ım çok çılgın olduk hepimiz kesin. Dostum beni görmen lazım. Tamam bakacağım panda. Evet 3 tane jürimiz var. Ama tabii biz de oy verebiliyoruz. Aha Legend Pro banına geliyor. Ha, ama bana yırtık pırtık dedim, sen çok tatlı olmuşsun. Dostum nasılım dostum? 5 puanı verirsin dostum. <laughs> Arkadaşlar 5 puan verdim hadi. Sen bana 5 puan ver. Dostum bakacağız dostum, beğenirsek veririz. Vay. Beğenirsek veririz. Next. Heron Papi. Nasılım? Dostum bu ne be dostum, ne yaptın? İşte konsept şey yırtık pırtıktı. Yani çılgın bir şey yaptım, olmadı mı arkadaşlar?
Bir dahaki yere konsepti ben belirleyeceğim. Şimdi bakalım diğerleri nasıl giyiniyor. Ha bak bu da böyle garip bir şey giymiş. Abi karpuz adam olmuş. Dostum canım karpuz çekti.
<laughs>
Arkadaşlar bana 4 puan veriyorum. Çılgın yani konsept çılgın olmak herhalde. Karpuz adam olmuş ya Allah'ım yarabbim. Evet sıradaki geliyor. Ceren geliyor. Ha bu kız da güzel yapmış. Evet bu da ayağını değişti. Ne haber işte harika ne kadın dinlenmekteyiz. Pandar'la birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir simülasyon oyundayız arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ikili tekrardan bir simülasyon oyunda Supernatural Simulator oynuyoruz. Yalan olduk. Dostum ne yaptık be? Arkadaşlar bu oyunda böyle değişik bir süper kahraman oyunu. Böyle kahramanlara dönüşüyorsunuz. Böyle bir şeyler yiyor gibi oluyor böyle simülasyon.
3, 2, 1.
Gene aynı klasik kendimizi kasmaya çalışacağız. Böyle bir şey sattıkça puan kazanıyorsunuz. Mesela buraya geliyoruz satıyoruz böyle sell dediğim. Ondan sonra gidiyoruz. Buradan da kendimizi geliştiriyoruz. Dostum ne yapacağız? Şimdi buradan Hero bölümünden panda ilk